Evet.
Ben de çıkacağım. Ayşe ben de çıkacağım.
Kızlar. Nereye geldik? Park şansınıza bomboş arkadaşlar.
Kızlar bakın çok
Burada gördüğünüz gibi. Burada da gördüğünüz gibi. Burada da ben. Minnoşlar. Bir minnoş düştü. <laughs> Kalk anneciğim. Hangisinden kayacaksın?
Buradayım.
Hangisinden kayacaksınız?
Ben bundan kayacağım.
Hacı bunda çok güzel olurdu da arı geldi lan.
Hadi bakalım. Ayşe Duru gel sen de kay kızım. Gel anneciğim.
Ben de
Wow, büyükten mi kayacaksın? Hadi bakalım, kafana dikkat. Hadi gel kay buradan kızım.
Ben de kayacağım kaderi.
Tamam gel.
Teyze beni sallarken çeksene bu.
Anne
Gel.
anne tutar mısın?
Elini ver bana. Elini oradan çek. Bacaklarını kaldır. Bravo sana. Dur dur dur, çarpar sana, çarpar.
Anne.
Hadi gelin beni sallayın kızlar.
Ana kolumdaki şeye bak.
Ben de diyeceğim.
Koca karınca girmiş koluma.
Gel.